Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün DLL hatası nasıl çözülür ile karşınızdayım. Hemen videoya geçelim o zaman, nasıl çözülür. Açıklamada verdiğim linke giriyorsunuz. Böyle bir site çıkıyor karşınıza. Eğer burada varsa DLL'niz, DLL aldığınız, hata aldığınız DLL burada varsa direkt indiriyorsunuz. Yoksa direkt şuradan buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bilmem ne bilmem ne yazıyorsunuz. Daha sonra indiriyorsunuz. Ben direkt şuradan şunu seçeceğim. Buraya bu şekilde geliyor. İndir diyorum. Otomatik olarak indirecektir. Evet, indirdi. Böyle bir şey çıkıyor hemen karşımıza. RAR çıkıyor. Şöyle şunu bir masa üstüne taşıyayım. Bunu DLL hatası aldığınız oyunun içine atıyorsunuz. Mesela ben direkt şuradan Among Us diyorum. Şöyle dosya konumunu aç diyorum. Ve bunun içine direkt atıyorsunuz arkadaşlar. Böyle atıyorsunuz. Daha sonra oyununuz otomatik olarak çalışacak. Şimdi Among Us videosundan gelenler olacaktır. O yüzden ben direkt şöyle konumunu aç diyorum. Şöyle Among Us'ın içine giriyoruz, tamam mı? Arkadaşlar, buraya atacaksınız. Hata aldığınız dosyanın içine atacaksınız DLL'yi. Buranın içine atacaksınız ve sorun tamamen çözülmüş olacaktır. Daha sonra tıklayıp direkt şey yapacaksınız. Bu kadar. Bu video da bu kadardı. Zaten kolay bir şekilde nasıl yapıldığını anlattım ben size. Video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın kesinlikle. Evet arkadaşlar, zaten kolay bir şekilde gösterdim size. Emeğimin karşılığını vermek için like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve işte aldığınız hataları nasıl çözersiniz, işte istediğiniz bir oyun var mı, onun nasıl indirilir bedava falan, onları yazabilirsiniz yoruma. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, bay bay.